Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katar İçişleri Bakanlığı, geçtiğimiz günlerde ARES Tersanesi'nden 3 adet ani müdahale botunun tedarik edileceğini duyurdu. Teslimatlar 2023 yılında başlayacak. Bu kapsamda ARES Tersanesi ve Katar, gelişmiş ilişkilere sahip. Geçtiğimiz yıllarda ARES, Katar sahil güvenliği için 31 adet gemiden oluşan yeni nesil karakol botu filosunu son 6 yıl içinde başarıyla teslim etmişti. Gelişmiş kompozit gövdeli ARES 40 ani müdahale botu, hızlı müdahale ve eskort görevlerinin yanı sıra insan kaçakçılığı ve kaçakçılıkla mücadele operasyonlarını yürütebilmektedir. Bu bağlamda bot, 60 knotluk oldukça dikkat çekici bir hız kabiliyetine sahiptir. ARES 40, 250 deniz milinin üzerinde menzili ile Katar Yarımadası'nı çevreleyen tüm münhasır ekonomik bölgeleri kapsama kapasitesine sahiptir. Ek olarak bot, çatıda elektro-optik sensörlerle desteklenen, uzaktan kumandalı ve otomatik stabilize 12,7 mm'lik silah istasyonlarını taşıyabilme özelliğine sahiptir. ARES 40 ani müdahale botu, uzunluk 13,6 metre. Genişlik 3,2 metre. Maksimum hız 60 knot, ana sevk sistemi 3X dış motoru. Gövde malzemesi gelişmiş kompozit gövde. Türk Tersanesi ARES, Bangladeş sahil güvenliği için ARES 150 Herküls açık deniz karakol gemisi inşa edecek. Bu kapsamda ARES 150, daha önce de ARES Tersanesi tarafından Katar sahil güvenliği için inşa edilmişti. GİS bir açıklamasında, ARES Tersanesi tarafından geliştirilen ARES 150 Herküls açık deniz karakol gemisi ikinci ihracat yolculuğuna hazırlanıyor, ifadelerine yer verildi. Yakın zaman önce DEFSK tarafından Bangladeş'in ARES Tersanesi'nden açık deniz karakol gemileri tedarik edeceği yönündeki gelişmeyi aktarmıştık. Bu bağlamda Bangladeş Sahil Güvenliği'nin, ARES Tersanesi'nden ARES 150 Herküls açık deniz karakol gemisi sipariş etti. Proje kapsamında 9 adet ARES 150 Herküls açık deniz karakol gemisi tedariki planlanıyor. ARES Tersanesi tarafından ilk gemi Antalya'da üretilecek ve sağlanan teknoloji transferi ile kalan 8 gemi Bangladeş'te üretilecek.